Ben diyetisyen beslenme uzmanı Hatice Nur Ege. Ben her gün muhakkak 2 kase ev yapımı yoğurt tüketiyorum. Özellikle koyundan ve mandadan yapılan yoğurt çok iyi bir probiyotik. Bağırsak sağlığımız için, uzun yaşam için, sindirim sisteminin sağlığı için çok önemli. Özellikle kadınlar kemik sağlıkları için günde muhakkak 2 kase ev yapımı yoğurdu tüketmeliler. Çocuklarımıza, eşlerimize, özellikle bayanlar muhakkak tüketeceğiz. Ama bu yoğurt ev yapımı olacak. Ev yapımı yoğurdun içindeki probiyotik sayısı oldukça fazla. Eğer Kafkaslar uzun yaşar. Neden uzun yaşar? Çünkü bol bol yoğurt tüketirler. Siz de uzun ama sağlıklı bir yaşam istiyorsanız yoğurdu her sofranıza bir kase ekleyeceksiniz. Üzerine bir çay kaşığı atacağınız toz tarçın da kan şekeri seviyelerinizi regüle edecek ve yemekten daha tok kalkmanızı sağlayacak. Yemek sonrası tatlı isteği gelişmeyecek. O zaman ne yapıyoruz? Yoğurdun üzerine biraz da toz tarçın ekliyoruz. Afiyet olsun. Bir diyetisyen olarak muhakkak günde bir kase ev yapımı yoğurt öneriyorum. Bayanlar günde 2 kase yoğurt da tüketebilirler. Afiyet olsun.